Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diliyorum. otuz dakika boyunca burada sizlerle beraber olacağım. Aklınızdaki, kalbinizdeki sorulara cevap vereceğim. İş için olabilir, sağlık için, kariyer için, e, aşk için, eşiniz için, sevginiz için istediğiniz her soruyu sizler için kartlarıma soruyorum. Özel bakımlarım var. Profilde açıklama kısmına e, iletişim numaralarımı bıraktım. Ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız bakın, bir yayını paylaşıyorum bir dakika içinde. Evet, Tülay Zeren, nasılsın bakalım Tülay, hoş geldin, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Hadi bakalım yayını like'lıyoruz, beğeniyoruz. Yayını yeni açtım, daha bir dakika oldu. Evet, iki iki dakika sonra aklınızdaki, kalbinizdeki sorulara cevap vermeye başlayacağım. Tülay nasılsın bakalım, ne yapıyorsun, nasıl gidiyor hayat? Beni takip ediyorsun, videolarımı beğeniyorsun, görüyorum. Sima Selimova, akşamınız zehir olsun. Zehir olsun mu diyorsun kız? Akşamımız zehir mi olsun yani? Ne diyor Tülay bu? Hakaret mi diyor bize? Akşamınız zehir olsun diyor. Akşamımıza zehir sıkıyor. Yapma Sima. Niye öyle diyorsun? Vallahi iyiyim ya. Bugün çok neşeliyim. Ayrıca keyfim çok da yerinde. Pozitifim. İnşallah güzel bir yayın olur. İnşallah kalabalık olursa dediğim gibi ee, bir kahve falı da birinize hediye ederim. Ama kalabalık olursa tabii ki. Ama on on beş kişi olursa sadece sorularınıza cevap veririm. Hayırlı olsun diyorsun. Niye zehirli olsun diyorsun o zaman? Sima. Niye akşamınız zehirli olsun diyorsun? Hepimiz iyi olalım ya. Sadece birimiz değil. Hepimiz iyi olalım. Sizler olduğunuz sürece, iyi olduğunuz sürece ben de iyi oluyorum. Çünkü videolarım daha çok beğeniyor. Daha çok keşfete düşüyor. İşte sizlerden daha çok mesaj geliyor. Ama sizler kötü olursanız işte maddi manevi bundan bütün toplum etkileniyor. Bizde zehirli hayırlı demek diyor. Zahide nasılsın? Hoş geldin Zahide. Arkadaşlar yayını bir like deyin. Yeni gelenler bir like deyin. Bir de paylaşın birer arkadaşınıza yayını. Bir beğenin, bir like deyin. Kalp bırakın. Ee, zaten şey birazdan sorularınıza cevap vereceğim. Bir on kişi olsun. Yayında bir on kişi olsun, sorularınıza geçeceğim şimdi. Sen, teşekkür ederim. Zahide, seni ilk defa görüyorum. Daha önce canlı yayınlarımda görmedim seni. Sen yeni abonemmişsin. Seni ilk defa görüyorum. Daha önce canlı yayında açtığımda görmemiştim. Tülay'a denk geliyorum da Sima'ya da ilk defa denk geldim.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir gelenler bir yayını beğensin arkadaşlar. Birazdan bir dakika sonra aklınızdaki kalbinizdeki sorulara cevap vereceğim. Dediğim gibi yirmi kişi üzeri olursak da bir kahve falı hediye edeceğim birinize. Evet, zehir yazdın ama ya. Zehirli olsun yazdın işte. Zehirledin yayını Sima. Var mı bazı başka Azerbaycan'dan? E işte yakaladın Zahide canlı yayını. Teşekkürler Plana. Şimdi açılışı yapacağım. Bir dakika sonra başlayacağım Ee, sorularınızı cevaplamaya. Bu arada sohbet edelim. Tamam anladım, şaka yapıyorum. Sırma ya Sima, şaka yapıyorum. Anladım tabii ki. İlk sen değilsin Azeri e, şey abonem ya da konuştuğum. Şaka yapıyorum, sana takılıyorum. Anladım zaten. Azeri kardeşim, anladım yani. Evet arkadaşlar, bir yayını likelayalım. Yeni gelenler, ilk defa gelenler, e, yayını likelayanlar, abone olanlar sorularını yazabilir. Evet, otuz saniye sonra başlıyorum. Rica ederim. Sima, ben teşekkür ederim. Hadi bakalım, şimdi soruları alacağım. Bir yayını beğenip böyle gelelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Ne kadar beğeni o kadar çok keşfete düşer. Ben de size o kadar kahve falı hediye ederim. Hadi bakalım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hadi başlayalım sorulara. Tülay, önce sen geldin. Önce senin sorunu cevap vereyim Tülay. Önce sen geldin. Yayında ilk beğenen sensin. Teşekkür ediyorum. Birer arkadaşınıza paylaşın arkadaşlar. Arzu, bir selam verseydin Arzu'ya. Bir yayını beğenseydin. Yayını beğenen sorabilir dedim arkadaşlar. Yayını beğenmeyen sormasın lütfen. Ben de emek harcıyorum. Zaman harcıyorum. Yayını beğenen sorabilir arkadaşlar. Bir like atan. Layık ne? Ben bilmiyorum ki layık ne? Evet, Tülay'dan başlayalım. Layık adı üstünde yani layık, bir şeye layık olmak, bir şeye sahip olmak, ona yakışır olmak. Beğenmedin Tülay Arzu. Hadi bakalım arkadaşlar, yazın soruları gelsin. Tülay yaz sen, senden gelsin. Hadi bakalım. Yayını beğenen, likelayan sorabilir arkadaşlar. Abone olan, yayını beğenen, likelayan sorabilir. Zaten bir saat buradayım. O otuz dakika yayın açacağım. Hadi bakalım. Yazın soruları gelsin.
Arzu iş haberi alacak mı? Bakalım bakalım zaman vade bir şey verecek mi Arzu? Arzu iş haberi alacak mı? Dünya kartı değişimi simgeler. Hayatının şeklinin ya da şemalinin değişeceğini ya da belki ikamet edeceğini ya da farklı bir şeyler yapma. Ama yakın bir zamanda iş en azından iki bin yirmi dört için gözükmüyor. Onu da söyleyeyim, yani yıkım. Her ne kadar hayatın değişse de belli bir işte adres ya da benzer bir şeyler değiştir, değiştirsen de yakın zamanda bir iş haberi gözükmüyor. Kule yıkım. Ama iki bin yirmi beş inşallah senin için hayırlı başlayacak. Bekir Uğur. Bekir bir selam verseydin ya. Valla. Abi kızıma bakar mısınız? Sadece aile var mı? Cemaliye ile evlilik var mı bu yakında? Kızına bir bakayım bakayım. Cemaliye ile evlilik var mı? Ben tek ilişkiyi beceremiyorum. Kaç tane ilişki kuruyorsun kız Zahide aynı anda? üç beş tane aynı anda mı kuruyorsun? Ee, arkadaşlar profili açıklamaya e, WhatsApp numaramı bıraktım. Oradan ulaşabilirsiniz özel bakımlar için. Diyor ki kızıma bakar mısın? Aileme var mı Cemale ile evlilik diyor. Aşıklar kartı aşk anlamında en verilmiş kararlar diyor. Bu da kızının Cemale ile evleneceğini söyler en azından. Evlilik olacağını söyler. Aynı zamanda kafasından ya da aklında biri varsa bununla da bir aşk yaşayacağını söylüyor. He, bana geleceksin özel. Tamam bakalım Tülay. E sana bir kart açayım ama gene de olur mu? Bir aklından bir numara söyle, sana bir kart açayım. İkinci biteli on yıl oldu. Daha sen iki tane daha eskitirsin Zahide. Sen bu gidişte iki tane daha eskitirsin. Bir on yılda iki tane eskitmişsin. Bir on yılda daha iki tane daha eskitirsin. Tabii bunun içinde kaçamak aşklar hariç. Yayını likelayalım arkadaşlar. Beğenelim. Bakın yayını beğenen ya da likelayan arkadaşların sorularına cevap veriyorum. Lütfen. Efe- efendim Panda. Ses az. Ses az mı arkadaşlar? Sesim az mı? Sesim az mı? Bir başkası da söylesin. Sesim net geliyor mu az mı? Ona göre devam edeyim. Sesim az mı net mi arkadaşlar? Aziz mi Rafet mi? Senin için uygun. Bakalım bakalım Pelin. Şunu Aziz için açayım. Şunu Rafet için açayım. Kız yasak mı diyorum ya? Yasak ilişki demiyorum ki. Yani aşık olmanın yasağı mı var? Bakalım Pelin bu Rafet için uygun mu? Ya senin için Azmi'nin daha uygun olduğunu söylüyor. Ya da Azmi'nin daha enerjik olduğunu ya da sana karşı daha pozitif olduğunu söylüyor. Sesim az mı arkadaşlar? Tekrar söylüyorum. Sesim az mı geliyor size? Doğru mu geliyor? Tekrar soruyorum. Sesim az mı, iyi mi? Birileri cevap verirse memnun olurum. Sesim az mı, iyi mi? Bir kişide mi problem var, herkeste mi öyle şekilde? Çünkü yüksek sesle konuşuyorum.
Net geliyormuş. Evet, iyiymiş bakın. Ya söyledim ya, Az- Azmi'nin senin için daha hayırlı olacağını söylüyor. Rafet için aynı şeyleri söylemiyor. Teşekkürler Funda. Teşekkürler. Hadi bakalım arkadaşlar, yayını likelayan, beğenen sorabilir. Yayını likelayan, beğenen, abone olan sorabilir. Hadi bakalım Ahmet, Kaan, nasılsın Ahmet? Erkekleri görmek de ayrı bir e, şans diyelim. Sorun bakalım arkadaşlar, gelsin hadi bakalım. Tülay, senin için üç numaralı kart açayım. bir, iki, üç. Kılıç şövalyesi diyor ki bir savaş, bir mücadele, bir hak uğruna diyor kazanılacak zafer diyor. Bir hak, bir savaş ya da bir hak uğruna kazanılacak diyor zafer diyor. İstediğini alacaksın. Senin için bir de ilahi adalet gerçekleşecek diyor. Aziz diyorum ya Pelin. Arkadaşlar yine de bakın özel bakımlarım var. Ee, açıklamaya WhatsApp numaramı ve Instagram adresimi bıraktım. Ulaşabilirsiniz. E, genel açılımlar yapmıyorum arkadaşlar. Sadece hani birer kart açabilirim. Birer kart açabilirim ya da sorularınıza cevap verebilirim. Panda, senin için altı numaralı kart açayım. Arkadaşlar yayını beğenmeyen ya da abone olmayana bakmıyorum, söylemedi demeyin. bir, iki, üç, dört, beş, altı. E sen kaç yaşındasın Panda? Ona göre yorumlayayım bu kartı. Sen kaç yaşındasın? Sen kaç yaşındasın Panda? Yani çünkü hani sen çünkü on sekiz yaşından küçükmüşsün gibi geliyor bana sanki. Eğer on sekiz yaşına. Evet yani hissiyatım da doğruymuş. Bak on altı yaşındaymışsın. Eğer okuyorsan diyor okulda e, düşündüğüm dersler olabilir. Ya da okulla alakalı problemin olabilir. Ya da derslerinde problem olabilir. Ya da aklında biri olabilir diyor. Sevgili mabadında aklında biri olabilir. Aklındakini aklından çıkart diyor. Sana göre değil diyor. Ama aynı zamanda da okul hayatında da sıkıntı ya da sorunlar gözüküyor. Teşekkürler. Aydan Boztaş. yedi dedi bakalım. Rica ederim Pelin. Gene de sen buna özelden detaylı bir katine baktır. Pelin bir. Aydan Boztaş için açalım bakalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aydan sen kaç yaşındasın? Sen kaç yaşındasın Aydan? Liz Mercan, bakacağım şimdi. Bir yayını likelayalım, bir beğenelim. Bakacağım, olur mu? Lütfen rica ediyorum arkadaşlar. Yayını likelarsak, beğenirsek, abone olursak bakıyorum.
O zaman şöyle söyleyeyim. Aklında bir insan var. Büyük dediğine göre aklında diyor büyük bir insan var. Yani e, aman büyük bir insan diyorum. Aklında biri var. Ya bu kişiyle diyor ki e, nedir? Karmaşık bir ilişkinin olması ya da gizli saklı ilişkilerin olması. Yani aklını ya da kafanı kurcalayabilir diyor. Bu anlamda sıkıntı yaşayabilirsin ya da sıkıntıya düşebilirsin diyor. Daha çok kara şövalye, kara ilişkileri ya da düzensiz ilişkileri söyler. Arkadaşlar lütfen yayını like'lamadan sormayalım. Yayını bir like'layalım, bir beğenelim lütfen. Panda sen on bir yaşında mısın? Arkadaşlar lütfen ya. En azından bir on yedi on sekiz yaş altı yazmasın. Kafam karışmasın. Pelin sana baktım galiba şimdiye. Başka var mı arkadaşlar? Sorusuna cevap vermediğim var mı? Sorusuna cevap vermediğim var mı? Evet hadi bakalım. Esma Özkul ileti geri çekildi diyor. Panda abi hayır kart on bir. Sana baktım Panda. Bakmadıklarıma bakayım arkadaşlar. Bakmadıklarım yazsın önce de sonra diğer devam ederim. Zahide sana bir kart açmıştım galiba, açmadım mı? Tarana Alakbarova. Kocamdan boşanabilecek miyim diyor. Bakalım bakalım. Kocamla boşanma var mı? Maalesef yakın bir zamanda ya da e, zaten istemiyor, boşanma yok ya da yakın bir zamanda boşanma gözükmüyor. Esma'ya karşı Şaban'ın duyguları neler? Beraber misiniz Esma? Şaban'la beraber misiniz, ayrı mısınız? Şaban'la beraber misiniz, ayrı mısınız? Ona göre yorum yapmak isterim. Ayrı diyorsun. Bana dönecek mi diye mi soruyorsun yani? Şaban Esma'ya döner mi? Ya da tekrar iletişim var mı? Onu bir soralım önce. Şaban Esma'ya döner mi? İletişim olur mu? Ya da tekrar aranızda bir aşk başlar mı? Sümer hoş geldin. Bir yayını likelayalım arkadaşlar sormadan önce. Kesinlikle e, hayır diyor. Yani üzülebilirsin. Onu bir Şaban'ı beklersen Esma üzülebilir diyor. Uykusuz kalabilir, sıkıntı ya da dert üzerine dert yaratabilir diyor. Şaban'ın şu an aklında Esma yok diyor. Ya da barışmak için bir çabası olmayacak diyor. Benmişim baktırsam olur mu hocam, ne demek ya? Pelin anlamadım ama. Ben iş için baktırsam olur. Pelin dedim ya, özelde detaylı baktırabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmına WhatsApp ve Instagram adresimi bıraktım.
Ev ya da araba olacak mı? Bakalım bakalım. Ev ya da araba olur mu? Hangisi olacak senin için? Ev mi olacak, araba mı olacak Pelin? Soralım bakalım. Ev mi, araba mı? Ev mi, araba mı? Daha çok diyor ki en çok hangisini istiyorsan o olacak diyor. Aklındaki ya da kalbindeki olacak diyor. Daha çok hangisini istiyorsan o olacak diyor. Yani evin, ev almak daha çabuk ya da daha kararlı olacak diyor. Evin enerjisini daha çok veriyor Pelin. Evet, başka var mı arkadaşlar? Torunum başarılı olacak mı diyor Sümer. Sen kaç yaşındasın Sümer? Torunum. Bakalım bakalım. Fatih kim? Güner. Fatih kim? Torunum başarılı olacak mı? Ama ne konuda başarılı olacak mı? Torunun kaç yaşında, ne konuda başarılı olacak mı? Tabii ki bunları da bilmemiz lazım. Hani ne konuda başarılı olacak mı? Ne konuda başarılı olacak mı diyorsun? Kaç yaşında torunun? Erkek mi, kız mı? Daha on dört yaşındaymış ya. Daha onun için niye endişeleniyorsun ki? Yani e, tabii ki dünya kartı, iyimser bir kart. E, zor olanı başaracak, zor olanın üstesinden gelecek diyor. Bu anlamda da hayatı boyunca güzel e, süreçlerin içinde olacak ya da güzel yolların, hayırlı yolların başında ya da içinde olacak diyor. Galiba bana ya baksın yok neyse. Ne demek Zahide o anlamadım ama galiba bana baksın yok neyse ne demek? Rica ederim. Yazın arkadaşlar, sorularınızı yazın. otuz dakika buradayım. Daha on üç dakikamız var. Burada olan herkesin sorularına cevap vereceğim. Burada olan herkesin sorularına cevap vereceğim arkadaşlar. Dedim ya. Bakarsın yok ne demek? Zahide anlamıyorum ki. Yaz dedim sorunu ya. Benim arkadaşım o hocam. Esma Hanım. O ne demek ya? Siyasi araştırma. Esma'ya karşı sevdiği duyguları neler? Siyasi araştırma. Kimin Esma'ya karşı sevdiği duygular neler? Arkadaşlar biraz daha net ve açıklayıcı olursanız net ve açıklayıcı cevap vereyim. Yayında bu arada likelayalım, beğenelim lütfen.
Aşk ilişki hayatım nasıl olacak? Zahide, bakalım bakalım. Vallahi aşkta mutsuzluk diyor, aşkta hayal kırıklığı diyor. Senin için özellikle yakın bir zamanda aşk yok diyor. Yani elini attığın insanları kurutabilirsin diyor. Ya da onlar seni kurutabilir. Bir şekilde sorun olur, bir şekilde mutlu olamazsın diyor. Uzun vade daha çok. Sevdiğinle beraber misin? Siyasi araştırma Esma. Sevdiğinle beraber misin, ayrı mısın? En azından onu bilirsem ona göre cevap vereyim. Sevdiğinle beraber misin, ayrı mısın? Tamam yani burada aslında sormanız gereken şu. Abi sevdiğimden ayrıyım, adım Esma. Ya onunla tekrar barışır mıyız? Yani benle barışmayı düşünüyor mu? Ya da engelleri aşmayı düşünüyor mu? Bakalım bakalım duygusu neymiş? Ya net bir duygusu yok ki zaten. Ee, net bir duygusu yok. Yani hani şunu demiyor. Ben onunla hani çok mutlu olurum. Ya da ben, ama seni düşünüyor. Ama barışmak için yakın bir zamanda adımı da olmayacak. Ama şunu net. Yani ben onu düşünüyorum. Ya da aklımda var. Ya da onu hala e, seviyorum, özlüyorum. Ama barışmak istemiyorum. Belki korkuları vardır. Belki evlidir. Bu yüzden yani daha çok korkuları olduğu için ayrı durmak ya da uzak durmak istiyorum diyor. Siyasi araştırma. Tülay teşekkürler. Tülay eyvallah cansın. Evet, başka var mı arkadaşlar? İnşallah Pelin. Serap Aslan. Serap, ben seni tanıyayım mı bir yerden ya? Sanki Festen Mesten. Yayını likelayalım arkadaşlar. Tamam bak on yıl olmuş. Daha niye unutmuyorsun Zahide? Sen nerede yaşıyorsun Zahide? Evet, Fest'teki Serap mı sen? Oradan mı takip ediyorsun beni? Evet, sana özelden de bakmıştık değil mi? E, Günel yazmazsan nasıl bakabilirim ki? Bana neden bakmıyorsun derken yazmazsanız nasıl bakacağım arkadaşlar? <laughs> Her yerden değişiyor. Mersin'e selam olsun diyelim. Sümer. Arkadaşlar açıklamaya WhatsApp ve Instagram adresimi yazdım. Ulaşabilirsiniz. Özel bakımlar için. E, düşmedi. Görmedim ki sorunu. Görmediğim soruya nasıl cevap vereyim? E, Günel Abuzarova. Görmediğim soruya nasıl cevap verebilirim? Hadi bakalım herkes. Burada şey var zaten, on kişi var. on dakikada yayın e, şeyim kaldı. Sürem kaldı. Fatih kim işte Günel? Hani dersin ki Fatih benim sevgilim. Şu an beraberiz. Benimle ilgili ne düşünüyor dersin. Ya da Fatih'le şu an ayrıyız. Ve benimle barışmak istiyor mu? Ya da e, gerçekten beni seviyor mu diye sorarsın.
Şaban beni karşı cinste. Sana az önce baktım ya Esma. Az önce soruna cevap verdim ben. Bakalım bakalım konuştuğum biri Günel Abuzarova ne diyecek bakalım. Güçlü bir insan, güçlü bir karakter. Ha benim için evlilik için mi diyorsun? Hayır. Kendi çıkarları, kendi menfaatleri için diyor. Daha çok belki cinsel çıkarlar, farklı çıkarlar. Yani e, daha çok evlilik amacıyla değil de daha çok kendi çıkarları için seninle beraber ya da seninle beraber oluyor ya da olacak diyor. Cevapsız kaldıysa cevaplarız. Serap Aslan yaz tekrar. Arkadaşlar zaten birer sorularınıza cevap veriyorum. Herkesin sorularına cevap vereyim diye. Bir daha yazın. Tülay Zeren. Teşekkürler Tülay. Rica ederim. Günel Abuzarova. Yazın arkadaşlar. Bazen düşmüyor sorularınız. Emin Aslan. Yayına like atalım arkadaşlar. Emine diyor ki iyi akşamlar. Aklımda kişiyle diyor. Evet Serap, önce sana bakayım ya. Mehmet'le barışma var mı hocam diyor. Bakalım bakalım Serap. Eski takipçim. Sürekli. Vallahi yakın bir zamanda bir barışma gözükmüyor ama uzun vadede var. İlla bir iletişim ya da konuşma var diyor ama uzun vade. Yakın zamanlı göstermiyor. İyi akşamlar diyor Emine Aslan. Aklımdaki kişiyle yakın zamanda iletişim ya da adımı olur mu diyor. Soralım bakalım. Emine şöyle bir güzel tekrar bir karalım kartlarımızı ya. Aklımdaki kişiyle yakın zamanda iletişim ya da adım olur mu? E sana hala düşünüyor, hala seviyor, sana hala aşık Emin Aslan. Yakın zamanda iletişim ya da bir adımı olacak diyor. Rica ederim Pelin. Yayını likelayalım arkadaşlar lütfen ya. Yayını bir like atalım. Ee, dediğim gibi son bir beş dakikam kaldı. Hadi buradaki son, buradaki on kişiye birer kart yorumlayayım ya. Herkes bir numara yazsın. İlk gördüğümden başlayayım. Herkes bir numara yazsın. Sırayla birer kart yorumlayayım. Sonra dediğim gibi bir beş dakika sonra yaz, e, şeyi kapatacağım. Ne diyor? Abdülaziz Dilarom için tekrar para veriyor mu? Günel Abuzarova beş dedi. bir, iki, üç, dört, beş. Kupa Prensi, mutlu olma, mutluluğu yakalama, şans artık senden yana olacak ya da şans yüzüne gülecek diyor. Serap Aslan yedi dedi.
altı, yedi. Mutluluğu kaçırma ya da mutluluğu ıskalama diyor. E, senin olanı başkası alması ya da senin olanı başkası sahiplenmesi, hakkın olanı başkası alması ya da gasp etmesi diyor. Aydan Boztaş, bir bakalım bakalım iki numaraya Aydan. Bir, iki. İkili barışma diyor, ikili mutluluk diyor. Aranda küs ya da dargın olduğun bir insan varsa o an onunla da barışacağını söylüyor. Ya da bir iş beklentin ya da bir çaban, bir gayretin varsa bunda da mutlu sona ulaşacağını söylüyor. Rica ederim. Herkese baktım galiba arkadaşlar. Var mı? Bakmadım. Yayını likelayın arkadaşlar. Yayını likelayın, beğenin. Lütfen rica ediyorum. Rica ederim arkadaşlar. Ben teşekkür ederim. Zaten dedim ya bir beş dakikada sohbet edelim bari de sonra ben de yayını kapatırım. Videolarıma yorum atın arkadaşlar. Beğenin, paylaşın. Videolarıma yorum atın. Teşekkürler Serap. Eyvallah kardeşim. Evet, var mı bakalım başka arkadaşlar? Aydan ne soracağım bana Aydan? Merakla bekliyorum ne soracağını. Sor bakalım ne soracaksın bana? Liz Mercan, sana da bakayım ya Liz Mercan. Vallahi bunu dün kapattım ya. Baksana zor açıldı ya. Bakayım mı, bunu istiyor musunuz? Yorumlayayım mı? Ama bu dün ben buna bakamadım ya. Yoğundum. Özel bakımlarım çok fazlaydı. Buna niyet alma. Buna bakmayacağım. bir, iki, üç, dört. Başka bir tane bakacağım. Zaten yeni yıla özel videolar atacağım arkadaşlar. Yeni yıla özel videolar açacağım. Burç olarak atacağım. Niyet olarak atacağım. Bir on on beş tane güzel videolar atacağım. Diyor ki uzaklı Liz Mercan, uzaklaşma, kaçma, yani bir tehlikeden kaçma ya da bir uzaklaşma, taşınma ya da adres değiştirme gibi durumların söz konusu olabilir. Tamam Aydan, sorun yok ya, alırsın. Ya uzun atacağım ya bu sefer. Ee, biraz daha uzun videolar atacağım yani bir otuz dakikalık, bir saatlik videolar dahi düşünüyorum da zamanım olmuyor ki. Ama Face'den takip edin. Face'de sürekli atıyorum. Kısa reeller, kısa videolar. Ya YouTube'a fazla zaman ayıramıyorum. Ee, bugün yayın da tesadüfen oldu. Yayın da tesadüfen oldu. YouTube'a fazla zaman ayıramıyorum ama iki günde bir olsa da yayın açmayı düşünüyorum arkadaşlar. İki günde bir olsa da yayın açmayı düşünüyorum.
İnşallah e, sizlere bu anlamda daha çok yüz yüze geleceğiz. Instagram reel videolar Günel. E, buradan YouTube atıyorum zaten, uzunlarını YouTube atıyorum. Instagram'dakiler reel. Yani ya da Facebook'tan uzun dinleyebilirsiniz. Yani mecbur almıyor çünkü Instagram mecbur otuz saniyelik bir dakikalık videolar atabiliyorum reel olduğu için. Ama zaten buradan atıyorum tamamını. Buradan izleyebilirsiniz. Aynı videoların uzun hali burada bulabilirsiniz arkadaşlar. Sen bana TikTok'ta abone misin Aydan? Ne diyeceğim bakalım? Söyle bakalım. Günel Abuzorova. Ne diyeceksin? Teşekkürler Serap. Eyvallah cansın. Ne diyeceksin? Yayında like olmuyor. Like olsa da bir otuz kişi kırk kişi olsak birinize birkaçınıza iki üç kişiye kahve falan hediye edeceğim ama yayın daha yeni olduğu için keşfeti kapalı. Ya bunun altına yazarsın Günel Abuzerova. Zaten buradan da cevap verdim ya soruna. Buradan da cevap verdim zaten soruna. Zaten her yerden sorularınıza cevap veriyorum. Nereden yazarsanız bir şekilde ulaşmaya ya da size yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizler için bir tane aşk kartı çekeyim ya. Bakalım kısmeti neymiş. Genel bir aşk kartı çekeyim son bir dakika. Sonra yayını kapatacağım. Bir tane aşk kartı çekeyim bakayım. Hatta on bir numarayı çekeyim. İçimden geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Ona diyor aşkını if- ifade et diyor. Kelimeleriniz diyor tılsımlıdır, söz duadır diyor. Ona ne söylerseniz bir dua gibi, bir tılsım gibi gelecek diyor. Özellikle bugün kurduğunuz iletişimde olumlu ya da güzel sonuçlar almanız mümkün. Yani çünkü sözleriniz ya da kelimeleriniz ona tılsım gibi gelecek diyor. Sizi kabul edecek diyor. Söylediklerinizi gerçek anlayacak ve size hoşgörüyle yaklaşacak diyor. Şimdi git ve onu sevdiğini söyle diyor. Aşkın en güzel ifadesi budur diyor. Ona sevdiğini söyleyebilmek. Bak, evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Ben de kapatıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.